Merhabalar efendim. Tahir Efendi'nin hürmetine. <coughs> Anadolu'nun Kula ilçesinde kabri bulunan Tahir Efendi devrinde Müslüman olmayan birisi hastalanmıştı bir gün. Tabipler çare bulamadılar. Hastalık gittikçe ağırlaştı ve bir gece çaresizlikten Tahir Efendi'yi düşündü adam. Kendisi Müslüman değilse de onun Allah'a yakın bir dost olduğunu biliyordu. Onu vesile ederek, Ya Rabbi, bu zat eğer senin sevgili kulunsa onun hürmetine bana şifa ver diye dua etti. Ellerini yüzüne sürerken kapısı çalındı. Açtığında Tahir Efendi'yi gördü karşısında. Çok şaşırdı. Buyurun efendim, safa geldiniz dedi. Ancak girmedi mübarek. Elinde 3-5 tane elma vardı. Onları adama uzattı. Bunlardan ye, Allah'ın izniyle iyileşirsin dedi ve ayrıldı oradan. Adam o elmalardan yer yemez iyileşti birden. Öyle ki hastalıktan eser kalmadı vücudunda. Sonrası malum. Kelime-i şehadeti getirdi ve Müslüman oldu. Bir gün bu zata bir kimse geldi. Efendim, insanlardan hep sıkıntı görüyorum diye dert yandı. Tahir Efendi de öyleyse tövbe et kardeşim buyurdu. Adam anlayamadı. Neden tövbe edeyim hocam? Kardeşim buyurdu. İnsanlardan gelen sıkıntılar işlenilen günahların neticesidir. Hemen tövbe et. Peki efendim dedi. İnsanlardan iyilik gelirse o da yapılan iyi amel ve ibadetlerin mükafatıdır buyurdu. Kime nasip olursa çok sevinsin buyurdu. Allah'a emanet olun efendim.